Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni öğrenenler için yapımı çok kolay ve zevkli bir modelin yapımını anlatacağım. Ben yazmamı kıvırarak başladım. İpin başını keseyim şöyle. Birkaç sıra yazma kıvırmayı göstereyim. Daha sonra modelin yapımına başlayalım. Yazmayı elimde kıvırıp zürafa gidiyorum. Bu şekilde tutuyorum. İki parmağımın arasında hafifçe kıvırıyorum. Ve bu parmağımla bunun arasında sıkıştırıyorum. Zürafaları aynı boyda yapmaya çalışıyoruz. Ben zürafayı tamamlayayım ve daha sonra devam edelim. Şimdi ben şu şekilde buraya kadar zürafayı yaptım. Burayı gösterdikten sonra hemen ipimi kesip modelin yapımına başlayayım. Modelimiz için öncelikle başa gelip ipimi yerleştiriyorum. Bu şekilde iki parmağımın arasında sıkıştırdım. İğnemi daha önce yaptığım zürafanın içine batırıyorum ve çift düğüm atıp ipimi buraya sabitliyorum. Burayı kesiyorum. Böylece ipimizi başlatmış olduk. Sonra karşıya geçiyorum. Yani yanındaki zürafaya. Ve geniş bir zürafa yaptım. Bunun içine dönüp yapacağım çiçek için yuva oluşturdum. Şimdi bunun içini dolduracağım. Bunun içine sinek kanadı dediğimiz oyadan yapacağım. Yani önce pırpır, sonra onun üstüne çıkma ve aşağı inip çiçeğim için yuva oluşturdum. Sonra bir tane daha.
Bu şekilde üstlerini büyük yapıyorum ki buralara çiçek yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Burada iki tane düğüm attım iğnenin üstünden. Çünkü burada bitireceğim. Yani ipimi keseceğim. Bu şekilde yuva yaptım. Şimdi bunun üstüne küçük çiçekler yapacağız. İpimi aynı şekilde koyuyorum üstüne. İğnemi içine batırıp çift düğüm atıp ipimi sabitliyorum. Ve fazla kalan ipimi kesiyorum. Çift düğüm attığım için dibinden kesebiliyorum. İğne oyasına başlarken ve bitirirken ipe çift düğüm atın arkadaşlar. Böylece ipiniz sökülmez, açılmaz yani düğümleriniz. Şimdi bunun içine 4 tane pırpır yapacağız. 4 tane pırpırımı yaptım. Sonra buradan batırdım ipimi ve geri döndüm. Ve bu tarafa doğru zürafa gitmeye başlayacağım. Sonra da kesme tekniğiyle zürafalarımın sayısını azaltacağım. İçlerini dolduruyorum bu şekilde. Sonra başa dönüyorum. Bu sefer 2 tane zürafa yapıyorum.
Ve en sonda bir tane zürafa yapacağım. Çift düğüm attım ve burada ipimi keseceğim. Bu şekilde. Şimdi yanına bir tane de krem rengi yapacağım. Aynısından aynı teknikle ipimi koydum. Çift düğüm attım. Ve ipimi kesiyorum. 4 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı elimin arasında sıkıştırıyorum ki boyunu ayarlayabileyim diye. 4 tane pırpırı yaptım. Ve en baştakine ipimi üstünden atarak bir düğüm attım. Bunun üstüne de 3 tane zürafa gidiyorum. Tekrar sağa doğru ilerliyorum yani. Bu arada iğne oyasını sağa doğru ilerleyerek yapanlar da var. Sola doğru ilerleyerek yapanlar da. Hangisi doğru diye soranlar oluyor. Hiç fark etmez arkadaşlar. Elinize hangisi kolay geliyorsa, benim elim baştan bu şekilde alıştığı için ben böyle devam ediyorum. Siz yeni başlayanlar için söylüyorum. İkisini de deneyin. Hangisinde eliniz daha kolay yapıyorsanız, yani hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan görüntünün aynı olması. Şimdi ben aynı çiçekten buraya bir tane daha yapacağım. Ve sonra bitmiş halini size göstereyim.
Modelin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu ikisini yapımını göstermiştim ya. Aynı şekilde aynı teknikle üçüncüyü de yaptım. Sonra ortasına çayır gittim. Ve buradaki yuvayı da şurada anlattığım şekilde yaptım. Aynısını tekrarladım, aynı işlemi. Siz istediğiniz farklı renklerde yapabilirsiniz. Desenli yazmaya veya düz yazmaya. Bu şekilde iki çiçeğin arasını daha yakın yaparak sipariş aldığınızda mesela fiyatı artırırsınız. Arasını daha açarak fiyatı düşürebilirsiniz. Yani bir başa gelen çiçek sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Genelde ortalama bir başa 8 tane böyle çiçek yapılır. Ama tabii gene de tercihe bağlı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve emeklerime destek vermeyi unutmayın. Yorumlar kısmında yanlış yaptığım yerleri düzeltebilirsiniz. Bana tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Ben de yaptıkça elime daha da düzeltmeye çalışacağım. Ben de çok usta değilim ama kendi çapımda yapmaya çalışıyorum. İnşallah bilmeyen insanlara bir faydam dokunur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.